Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımın ismi Summon the Divine. Daha önce de hazırlamıştım. Diğer videolara göz atmak isterseniz aynı video serilerine video serisi, video oynatma listesinden bakabilirsiniz diğerlerine de. Açılım daha çok çakralarla alakalı, çakralardan ilham alınarak hazırlanmış bir açılım. Tamamen bu destenin orijinal açılımlarından bir tanesi. Kök, kalp ve taç çakra üzerinde duruyor açılım. Kökte yatan enerji, kalpteki istediğimiz, arzuladığımız şeyler ve yüksek potansiyelimizle alakalı bir okuma olacak bu. Daha derin okuma çeşitlerinden bir tanesi. O nedenle çok yüzeysel bir günde <laughs> hissediyorsanız kendinizi size hitap etmeyebilir. Çünkü bu açılım serileri özellikle bu desteğiyle yapılanlar oldukça birazcık daha derin manalar içeren açılımlar oluyor. Genelde okumaların enerjisi o şekilde oluyor. Şimdi 3 tane destemiz var burada. 3 desteden bir tanesini seçerek odaklanarak seçebilirsiniz. Birinci destemiz, ikinci ve üçüncü destemiz. Ben 2 ve 3'ü sırasıyla şöyle kenara alıyorum ve ardından okumaya başlıyorum. Evet, birinci deste sahipleri. Öncelikle kökte görünen bir tapınak görüyoruz. Bu tapınak daha çok kişinin neye taptığıyla alakalı soruları tekrardan gündeme getiriyor. Kabaca neye taptığı. Yani aradığı sorular ya da taptığı şeylerin kökü ya da yeri değişmiş olabilir miyi sorgulatan bir kart aslında. Paraya mı tapıyoruz? Güce mi tapıyoruz? E, Tanrı'ya bir farklı bir araca mı tapıyoruz? Fark etmez. Burada neye taptığınızı sorgulatıyor. İlahi bir varlığa mı, işte paraya mı, güce mi, statüye mi? Tam olarak durduğun nokta neresi diye sorgulatıyor. Kökte olduğu için burada bize aşılanmış veya öğretilmiş yanlış bir sistem de olabilir. Bu arada değişmesi gereken kökte bir inanış. Yani belki biz güce tapmıyoruz ancak kodlama olarak ailemizden veya çevremizden güç her şeydir, para her şeydir, parayla işte kişileri satın alabilirsin. İşte torpilin varsa şuraya gelebilirsin. Statü sahibiysen şunları şunları yapabilirsin. Daha kolay elde edebilirsin gibi. Belki siz buna inanmasanız da bir şekilde bilinç dışında kodlanmış ve kökte bu yatmakta olabilir.
O nedenle bu kart geldiği zaman kökte sorgulamamız gereken şey gerçekten neye taptığımız. Tapma burada tamamen bir terim bu arada. Yani metafor olarak kullanıyoruz tapmayı. Ancak hani neye bu kadar bağlıyız ya da ne bu kadar önemli olarak öğretilmiş. Tapınak kartının bir diğer yorumlamasında tapınağın, en önemli tapınağın aslında bizim kendi vücudumuz, bedenimiz olduğunu söylüyor, hatırlatıyor bize. O nedenle bu istediğiniz işte ilahiyle buluşmayı illaki bir binada, bir kutsal bir yerde yapmanıza gerek olmadığını, zaten kendi bedeninizin o kutsal, kutsal tapınak olduğunu hatırlatıyor bize. Belki bununla alakalı işte neden gerçekten böyle hissediyor muyum? Gerçekten bedenime kutsal davranıyor muyum? Önem veriyor muyum? Ya da bedenime ait hissetmiyor muyum gibi bir soru işareti de devrede olabilir. Bu durumda tabii ki bu çok kökten geldiği için dünyayla bağ kurmak konusunda sıkıntılar yaşayabiliriz. Çünkü kökte sıkıntı olduğu zaman yine dünyayla olan bağımız birazcık zarar görebilir. Peki kalbe gelelim. Kalpte de tohum kartı gelmiş. Bu tohum kartı kalbinizde yatan olan bir tohumdan bahsediyor. Ancak bu çok arzuladığımız şeyleri temsil ediyor bizim için. Çok arzu ettiğimiz, istediğimiz şeyleri. Yalnız buradaki trik şu, bu tohum neyin tohumuysa o çıkacak oradan. Yani bu tohum bir lale tohumu olabilir, bu tohum bir diken tohumu olabilir. Zehirli bir işte sarmaşık tohumu da olabilir. O yüzden gönlümüze tam olarak hangi tohumun ekildiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü onu arzu etmeye başlıyoruz. O nedenle burada bu noktada bu kart geldiğinde kendimize gerçekten gönlümde yatan, gönlüme ektiğim tohum nedir özde? Çünkü o geriye çıkacak ve büyüyecek. Günün sonunda ona ulaşacağım. Yani işte dikenli, zehirli bir dikenli bir tohum diktikten sonra bir lale çıkmayacak yani. O yüzden kalbimize diğer insanlar tarafından da kendimiz tarafından da asla oraya ileride sorun çıkartabilecek bir tohum dikmemeye çalışmamız gerekiyor. Çünkü sonra o bizim arzu ettiğimiz şeye dönüşmeye başlıyor aslında büyüdükçe ve gitgide büyüyor. O nedenle o tohum çok önemli. Tohum haliyken çok önemli. Çatlayıp artık çıktığı zaman artık o arzuladığımız şeye dönüştüğü için geri dönüşte pek mümkün olmuyor. O nedenle başkalarının da kalbimize ektiği tohum, bu şüphe tohumu olabilir, sevgisizlik olabilir. Bir soru işareti gibi düşünün. Beni yeterince sevmiyor mu? Atıyorum ailem bana değer veriyor mu gibi. Bu şüphe tohumu da çok tehlikeli. O yüzden tehlikeli bir tohum kalbimizde barındırmamamız gerekiyor. Çünkü sanki bizi tamamen esiri altına alıyor. Dolayısıyla daha pozitif, daha güzel bir tohum bizim için çok daha olacak kalbimizde arzulayacağımız.
Taç çakraya baktığımız zaman burada maske kartı gelmiş. Maske kartı kötü bir kart değil bu arada. İsmi birazcık şey gibi gelebilir. İşte maske takıyorsun, maske takmalısın. İşte herkes maske takıyor gibi. Aslında anlamı o şekilde değil. Anlamında daha çok sizin birçok potansiyeliniz ve birçok kimliğiniz ve birçok keşfedemediğiniz birçok yanınız olabileceğinden bahsediyor aslında. Örneğin bugüne kadar piyano tuşlara hiç dokunmadıysanız aslında ne kadar iyi piyano çalabileceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Bu bir maske mesela. Bu sizin sanatçı maskeniz olabilir. Hiç hayatınızda ticarete atılmadıysanız ve normalde belki kendi paranızı yönetmekte zorluk çekiyorsanız benden iyi bir ticaret adamı veya kadını olmaz diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak iş başa düşünce veya da belki de o hani onun tadını alınca belki de çok iyi bir ticari zekanız var ve çok iyi olacaksınız. Bu da sizin belki ticari kimliğiniz. Normalde çok duygusal, çok arkadaş canlısı, duygularıyla hareket eden biriyken ticarette belki de aşk başka, iş başka, daha böyle profesyonel davranan birisine dönüşebilirsiniz veya çok vizyon sahibi. O nedenle bu maskeleri takmadan, değiştirmeden asıl yüksek potansiyelimize ulaşamıyoruz. Eğer doğduğumuzdan beri girdiğimiz veya bizi soktukları, bizden bekledikleri kalıpta yaşamaya devam edersek o potansiyel zaten hiçbir zaman açığa çıkmıyor. Ve kalpte bir tohum vardı, çatlamak isteyen, arzu ettiği bir şeyler vardı. Yalnız o arzularını, işte o tohum çatlayabilirse, o kalpte yatan arzuladığınız şeyin çatlaması gerekiyor. Bence o zaman en yüksek potansiyeliniz çıkacak. Yalnız bunun için bence birazcık kendinizle alakalı farklı yönlerinizi deneyimlemeye izin vermelisiniz. Bu sahte davranmak değildir, bu kendinizden farklı davranmak değildir. Şu anki kendinizin birebir siz olduğunu nereden biliyorsunuz? Çünkü bize şekil veren işte yoğun bir oranda, büyük bir oranda toplum aynı zamanda mesela doğduğunuz yer, yaşadığınız yer, büyüdüğünüz kültür. Dolayısıyla %100 tamamen kendi kimliğinizde misiniz de soru işareti aslında bu nedenden dolayı. O yüzden biraz daha özgür düşünmeye çalışın. Biraz daha denemeye çalışın. Farklı, nasıl ki siz kalktınız, normalde tarzınız örneğin daha böyle spor bir tarza sahipsiniz ama hiçbir zaman klasik bir kıyafet giymeden onun size ne kadar oturup oturmadığını bilemezsiniz. Ne kadar ait hissedip hissedemeyeceğinizi bilemezsiniz. Maskeleri de bu şekilde düşünün. Denememiz ve görmemiz gerekiyor. Kendimi ne kadar ait hissediyorum ya da potansiyelimi çıkarmak adına kendi farklı yanlarımı deneyimlememe izin veriyorum. Ve bu asla ve asla sahtelik, asla ve asla rol yapma değil. Belki rol yapıyormuş gibi görünürken aslında kendi benliğinizdeki keşfetmediğiniz bir yerle tanışacaksınız gibi. Birazcık daha derin burası yani.
O nedenle en yüksek potansiyeliniz için bir o tohumun çatlaması gerekiyor. Temelde zaten neye tam olarak önem veriyorum? Benim için en önemli unsur ne? Ardından o tohumun çatlaması, ardından da kendi potansiyelimi açığa çıkartmak için farklı yanlarımı deneyimlememe izin vermem. Burası önemli. Pekala, şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, şimdi bu çok açıkçası sanatçı açılımı diyebilirim. Şimdi kökten başlayalım. Burada yaratıcı gelmiş. Yaratıcı kartı daha çok sanatla, yaratmayla, ilhamla alakalı. Dolayısıyla kökte yer alan bir sanatçı ve yaratma enerjisi var. İlham, yaratıcı bir beyin, yaratıcı bir zeka. Yalnız bu kökte yattığı için ya çocukken çok güzel bir eğitim almış olabilirsiniz. Örneğin belki özel bir okula gitmediniz veya da özel işte atıyorum resim dersi almadınız ama belki öyle bir resim öğretmene denk gelmiştiniz ki ilkokulda size o kadar güzel teknik bilgi verdi ki aslında temelde yatan, temelde onu fark ettiniz. Anlatabildim mi? Temelde güzel bir bilgi var. Ya da aileden aktarılmış, ailede belki gerçekten sanatla, yaratıcı bir işle ilgilenen ve yetenekli biri vardı ve size aktarıldı belki de bu yeteneği. Çünkü kökten geliyor bu. Benim bunu keşfetmem ve benim bunun üzerine gitmem gerekiyor. Kalpte yatan okyanus kartı var. Okyanus bizim keşfetmemiz için bekleyen uçsuz bucaksız bir derya. Biraz korkuyoruz çünkü uçsuz bucaksız. Yanında karınca gibi kalıyoruz okyanusun. Bilinmezliklerle dolu ama aynı zamanda yüreğimizden büyük bir keşfetme isteği geliyor. Dolayısıyla bu okyanus sizin aslında ilham aldığınız, keşfetmek istediğiniz bir yanınızın olduğunu gösteriyor. Ve bu yanınızı keşfetmeden tatmin olmanız da pek mümkün değil gibi. Keşif yapmak istiyorsunuz, ilham almak istiyorsunuz. Daha nereleri görebilirim, neler yaratabilirim ya da neler çıkabilir acaba? Bir sürü olasılık var ortalıkta. Yalnız bu olasılıklardan bir kısmı sizi korkutuyor da olabilir. Çünkü dediğim gibi bir okyanustasınız sanki. Gizemlerin olduğu kadar korkutucu yanlar da var. Karanlık bir okyanus. Dibe daldıkça belki işte orada bir tehlike mi beni bekliyor? Ancak keşfetmediğiniz sürece de o soru işaretleri kafanızı ya da kalbinizi kurcalamaya devam edecek. Bu kalpten gelen çok önemli bir ihtiyaç ve keşif sizi bekliyor.
Taç çakrada gelen kartımız bize böyle daha işte daha yaratıcı, daha funny şey, komik, biraz böyle eğlenmeyi bilen oyuncu bir yanımızdan bahsediyor. Bizim potansiyelimizde, en yüksek potansiyelimizi ortaya çıkarabilmemiz için. Çünkü bu kart birazcık joker kartı. Bu kart birazcık palyaço kartı. Kötü değil bu arada. Hani palyaço derken bu bir aşağılama kelimesi gibi değil. Ama her zaman palyaçolara veya jokerlere ihtiyaç vardır. Çünkü jokerin gözü şudur. En kötü olayda bile ya da en korkutucu olayda bile bir keşfetme heyecanını kaybetmez ve der ki yarın yeni bir gün. Yarın beni başka bir şey bekliyor. Ve yine aynı şekilde en korkutucu günlerde bile bir palyaçoya ihtiyacımız vardır gelip bizi güldürmesine. O yüzden sizin en yüksek potansiyelinizde sanki işler çok kötü giderken bile çevrenize umut veren, çevrenize motivasyon sağlayan bir yanınız var. Yani işin sanki bardağın dolu tarafını görebilme. En yüksek potansiyelinizde bunu belki zaman zaman yapıyorsunuz, zaman zaman belki yapamıyorsunuz. Veya da bu bastırdığınız bir yanınız da olabilir ama sizin en yüksek potansiyelinizde bu yaratıcılığınızın bir kere üstüne gitmek, bunu keşfetmek ve belki bunu insanlara ve çevrenize motivasyon olarak açığa çıkartmak. Belki sizin yaptığınız eserler veya yaratıcılığınız çok motive edecek insanları kolektif biçimde. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu. E, bunu nasıl söyleyelim? Böyle en kötü, en zor durumlarda bile bir şekilde bir eğlence çıkaran insanlar vardır ya, şey düşünün mesela bir köy yeri ama çok tenha bir köy olsun böyle çok çok fazla olanağın olmadığı tarzda bir köy yeri düşünün. Ve orada köy çocukları var. Hiçbir imkanları yok. İşte doğru düzgün belki ayaklarında ayakkabı yok, doğru düzgün kıyafetleri yok, oyuncakları zaten hiç yok. Öyle bir imkanları yok. Ama siz orada ya işte ne kadar kötü, Allah kahretsin, İşte zaten her şey çok kötü, ne olacak ki bu hayatı da yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur, bakın halimize demek yerine sanki karakterinizdeki bir yan bütün olanaksızlıkların içinde bir yaratıcı bir şey buluyor, bir olanak buluyor sanki ve şey gibi düşünün işte samanlardan böyle bebek yapmak, işte çocuklara küçük böyle bir tiyatro şeyi düzenlemek, işte küçük bir tiyatro dersi, işte bir şey sahneliyorsunuz ve çok güzel eğleniyorsunuz gibi. İşte sahte sopalardan, süpürgeden gitar yapmak, işte güya işte gitar çalıyorum, sahneye çıktım falan gibi mesela. Bunun için aslında baktığınızda eğlenmek için e, çok da iyi materyallere de gerek yok. Çünkü bu kartta yaratıyorum zaten. Çünkü zekam öyle çalışıyor, kafam öyle çalışıyor. Olumsuza çalışmıyor kafam. Peki ne yapabilirim?
Keşif peşindeyim. Hınzırlık peşindeyim iyi anlamda. O nedenle bu sizin en yüksek potansiyeliniz ve bunu yaratıcılığınızla harmanlayıp o en yüksek potansiyele çıkartmanız gerekiyor. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. 3. deste sahipleri hoş geldiniz. Evet. Şimdi kökte bir unseen, görülmeyen kartı var. Görülmeyen kartı göremediğimiz her şeyi kaplıyor. İşte ilahi varlık, işte ne bileyim atıyorum melekler, hissettiğiniz işte herhangi bir enerji, göremediğiniz bir rehber enerji vesaire gibi. Her şeyi kapsıyor. Kökte yatan bir görünmeyenle ilişkili bir durum var. Bu görünmeyenden korku anlamına da gelebilir. Bu ne demek? Neden korku? Eğer ki birazcık kontrolcü bir bireyseniz görünmeyenden korkuyor olabilirsiniz. Çünkü ben ne kadar işleri doğru da yapsam, yanlış da yapsam, her neyse sonuçta bir kontrol edemediğim bir güç var. Bu güç bazen 2 kere 2'yi 4 yapmayabiliyor, bazen 5 olabiliyor, bazen evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Bu da o görünmeyenle alakalı. <clears throat> O nedenle bundan korkuyor olabiliriz. <clears throat> O görünmeyenin gücünden. Ama bu şey korkusu, kontrol edememenin, kontrol edemediğiniz bir şeyin olması. Çünkü günün sonunda o sanki karar veriyor ya da o etkili gibi bir korkuyu da gösterebilir. Bunun yanı sıra görünmeyenle kurduğunuz çok derin bir ilişkiyi de gösterebilir kökte. Yani beni hayata bağlayan dünyevi şeyler değil. O görünmeyen, anlatamadığım, gösteremediğim elimle, belki tanımlayamadığım ama hissettiğim bir varlık, hissettiğim bir enerji ile alakalı çok yüksek bir bağı gösterebilir görünmeyenle aramdaki, kökte yatan. Peki kalp çakraya geldiğimizde burada hacı kartı gelmiş. Bu gezginliğin kartı, dünyayı keşfetmenin kartı, kültürleri keşfetmenin kartı, kendimizi keşfetmenin kartı ve geziyoruz. Büyük bir kaşif kartı, yani büyük bir merakımız var. Dolayısıyla kalbinizde yatan arzu sanki keşifle alakalı, keşfetmeyi istediğiniz yerler var. Bu yerler dini alanlar da olabilir ki adı üstünde hacı kartı zaten. Belirli mekanlar olabilir, enerjisi yüksek, enerjisinin özel olduğuna inandığınız yerlere gitme arzusunu da gösterebilir. Veya da genel olarak bir keşfetme, farklı yerler görme arzusunu gösterebilir bize.
Ama sanki bence özellikle Unseen burada geldiği için diyorum. Burada farklı bir kart gelseydi belki hani dünyayı daha çok gezme derdik ama ya da görünmeyen, tamam şöyle de yorumlayabiliriz. Görünmeyen olduğu için kart belki görmediğiniz yerleri görme arzusu çok fazla etkili olabilir. Eğer görünmeyeni <clears throat> görünmeyen bir enerji olarak düşünürsek de bu sefer gerçekten o farklı ilahi enerjilerin yoğun olduğu, işte hacca gitmek ya da farklı özel alanlara ve mekanlara gitme arzusunu, keşfetme arzusunu gösterebilir bizim için. Ama dediğim gibi görmediğimiz yerleri de deneyimlemek ve görme arzusunu da gösterebilir ama bu çok sanki yürekten gelen bir arzu gibi görünüyor. Taç çakrada hakim kartı gelmiş. Hakim kartında biz iyi bir yargılayıcıyız en yüksek potansiyelde. Çünkü yargı kartında din, ırk, dil, statü ne olursa olsun adil bir yargılamadan bahsediliyor ve kişinin bu adil yargıyı yapabilmesinden bahsediyor. Ve acaba biz adaletin ya da adil koşullarda yaşayamayan kişileri, o görülmeyen, sesi duyulmayan kişileri keşfetme ve yardım etme arzusunda mıyız bir şekilde? Böyle garip bir his mi var yüreğimizde? Ya benim görevim farklı sanki. Benim başka bir şey var yani aslında bugün fırsatım olsa hayalimdeki şey şunu yapmak yani. Hani sesi duyulmayanların sesi olmak. Oralara gitmek, oralara dokunmak mı acaba yüreğinizdeki? Belki bunu yapamıyorsunuz, imkanınız yok ama belki yürekte bu var yani. İstekte bu var. Hani bugün imkanım olsa bugün bunu yaparım dediğiniz bir şey belki de. Ama burada çok adil bir potansiyelde, adil bir yargılama, görülmeyenlere el uzatılmayanlara el uzatma, statü fark etmeksizin, din, dil, ırk fark etmeksizin, insan ayırmadan yardıma ihtiyacı olanlara, hakka ihtiyacı olanlara, duyulmaya ihtiyacı olanlara sesini duyurma gibi bir misyondan bahsediyor. Ve bu gerçekten çok yüksek bir misyon. Ve sanki sizin en yüksek potansiyelinizde bunu yapma potansiyeline sahipsiniz. Ve işin ilginç tarafı şu, mesela burada da bir din unsurundan ve ilahi bir unsurdan bahsetmiştik. Yine burada da bahsetmiştik bildiğiniz gibi ki zaten kartın sembolojilerinde de göreceksiniz burada bakın.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada. Burada hacılıktan bahsediyorduk. Herhangi bir insan için kutsal olan inandığı yerlerde bulunma, yerleri ziyaret etmeden bahsediyorduk. Ve bu kartta hakim kartı olmasına rağmen şuradaki el bana şey gibi geliyor sanki. Birazcık yine de böyle bir dini bir unsur ya da ilahi bir unsur eli gibi hissettiriyor bana ilginç bir şekilde. Sanki sizin kökünüzde çok büyük bir bağ var. Yani direkt dünyayla bir bağdan ziyade ilahi olanla birebir bir bağmış gibi. Bayağı ilginç buranın enerjisi. Nasıl hissediyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Uyumlandınız mı? Nasıl hissediyorsunuz? Peki, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.